Ortak, nesi var? İyi değil mi?
Bir şey yok şimdi çok daha iyi merak etme.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Ver bakayım kolunu. Çok güzel. Öykücüğüm senin anlatacakların vardı değil mi? Buyur anlat. Şu aranızdaki mesele neyse halledin. Vallahi sıkıldım sizden ha.
Ya bir dakika. Bu, bu ne şimdi böyle?
Vallahi anahtar bende arkadaşlar. Üç saat sonra toplantımız var. Gelirseniz açarım. Hadi kolay gelsin.
Ya Mete dur, dur, dursana Mete.
Bay bay.
Ya ne bu şimdi?
Ayaz vallahi benim fikrim değildi gerçekten. Yani haberim bile yoktu. Sen beni biliyorsun ya, benim aklıma gelir mi böyle şeyler? Hayatta gelmez. Mümkün değil.
Öykü.
Ya inanmıyorsan ara sor. Benim hiç haberim bile yoktu. Tuhaf yani böyle bir şey, çok gereksiz.
Öykü.
Ya ama sen ne kadar güzelsin.
Öykü.
Sana mı dedim ya, ne öyküsü? Baksana şuna ne kadar tatlı.
Ya Öykü onu demiyorum zaten. Burada böyle dikilip duracak mıyız?
Evet ya, niye ayakta dikiliyoruz ki, hadi oturalım.
Aa. Önce şunlardan kurtulalım hadi.
Evet bence de kurtulalım. Hatta bir an önce kurtulalım.
Tamam bebeğim sakin ol.
Ben sakinim bir kere. Yani ayrıca sakin olmayan birine sakin ol dersen olmaz o iş.
Aslında sana demedim ama istersen sen de sakin ol.
Ben anladım onu zaten. Bana demediğini biliyorum. Ayrıca bana niye canım bebeğim değilsin değil mi? Demezsin. De hani olur da bana dersen o bakımdan, o anlamda söyledim ben.
Tamam tamam. Ya yavaş bak korkacak.
Adını ne koydun?
Henüz bir adı yok. Yani o sorumluluğu tek başıma almak istemedim.
Ayaz.
Efendim Öykü.
Kapı.
Duydum.
Ayaz, nasıl durumu? İyi mi?
İyi iyi. Bir şey yok gibi.
Canım. Ha, pardon, yanlış bir zamanda mı geldim?
Ee, ha yok yok. Ee, arkadaşım bendeymiş. Ee, o da beni aradı hasta diye. Ben de seni aradım işte. Öyle. Ha beni arayan arkadaşım da aynı zamanda ortağım Mete. Bir ara tanışırsın. Ee, o da böyle bir eşek şakası yaptı işte. Durum bu.
Biz sevgiliyiz de.
Eski sevgiliyiz.
E, görünüşte bir şey yok. Yani herhangi bir belirti de yok. Merak etme.
Çok teşekkür ederiz o zaman. Çok zahmet oldu, sağ ol.
Rica ederim.
Ben sana yarın uğrarım. Teşekkür ederim. Of tamam. Önce şunlardan kurtulalım hadi.
Evet ya, kurtulalım. Hatta bir an önce kurtulalım.
Yavrucuğum sen uslu uslu dur. Ben geleceğim şimdi, tamam mı? Hadi gir. Oh.
A- Ayaz çok affedersin ya. Benim ayağım kayınca ben kuramadım tabii dengemi.
Tamam. Önemli değil. Kaza işte.
K- kaza işte. Ben kalkayım.
Evet. Ee, ben sana yardım edeyim.
Ayaz çok affedersin ya. Çok özür dilerim gerçekten.
Tamam sakin ol. Üf, ne yapacağız şimdi?
Kelepçe de var, gömleği de çıkartamazsın.
İyi de ben ne yapacağım böyle?
Ya dursana!
Ya geç.
Niye bu taraftan geçmiyormuşuz?
Çünkü öbür türlü benim için zor olacak, hadi.
Of! Kesin geç kaldım. Kesin yani. Bu sefer, bu sefer bittim ben. Ya Ayaz bir şey yap. Geri geri falan çıkalım ya. Ya başka yollar yok mu burada?
Ya nereye sapayım? Önüm arkam araç. Seni kestirmeden götürecektim ama bir sorun var işte.
Kim dedi sana acaba kestirmelere sap diye?
Size iyilik olsun diye hanımefendi. Özür dilerim.
Ayaz bir şey yap ya.
Of tamam. Araba burada kalsın, taksiye bineriz. Hadi.
Bu sefer buradan ineceğiz.
Hayır canım, bu taraftan.
Ya nedenmiş o?
Abi izin verir misin?
Dur be kardeşim be.
Dur.
Sema gelmezse kafasına sıkarım. Anlaşıldı mı?
İndir silahını, kimseye zarar gelmesin.
Çekilin yoksa vururum.
Rehineleri serbest bırak.
Sema gelmeden kimseyi bırakmam.
Tamam hallediyoruz ama sen de samimiyetini göster. Rehinelerden birini serbest bırak.
Alo. Sema. Ne demek gelmiyorum? E, hani bana son bir şans daha verecektin? Ne demek artık sana inanmıyorum? Tamam. Madem bana inanmıyorsun, ben de rehinelerin kafasına sıkıyorum o zaman. İndir abi silahını, indir ya. Görüyor musun abi? İntihar edeceğim diyorum, umrunda değil. Rehineler diyorum, tamam geliyorum diyor. Ulan ben bitmişim lan. Harbi bitmişim.
Hadi arkadaşım indir şu silahını.
Ayaz. Sıkar mı ya? Sıkmaz değil mi? Sıkar mısın? Ya niye sıkıyorsun, deli misin sen?
Aşk maşk yok ulan. Sevgi mevgi de yok. O zaman, o zaman niye yaşıyoruz ki? Ha? Varsa öyle bir kadın aranızda vazgeçeceğim bundan. Yok öyle bir kadın.
Var! Ben varım. Ben ona çok aşığım. Değil mi?
Öyle, öyle. Öyle tabii.
Yalan abi. İnanma. Bunlar için her şeyden vazgeçersin. Sonra iki gram menfaat gördükleri zaman aynen arazi. Seviyorum derler. Kendinden vazgeçersin. Sonra bir bakarsın. Pof.
Aslında haklısın ha.
Ne?
Kadın milleti işte. Yapar yapar. Sonra vay ben söyleyemedim.
Aynen, aynen.
Ya belki gerçekten söyleyemedi.
Fark etmez.
Fark etmez. Aşk maşk yok birader.
Yok kardeşim.
İnanmıyorum.
Ben de.
Ya var. Vallahi var.
Hep erkek fedakar. Ben bu kadına dört defter şiir karaladım abi. Ama karşılığında iki satır şiir okumadı bana. İki satır. Var mı iki satır şiir söyleyen bir kadın sevdiğine?
Ben, ben eskimeyen tek güzelliği sende gördüm. Sende buldum erişilmez azları. Yanında sıyrıldım korkulardan, yalanlardan. Duyguların en ölmezini sende duydum. Susuzluğum dudaklarında dindi. Yalnızlığım ellerinde. Çoğu gün unuttum açlığımı. Sende doydum. İlk defa seninle bütünlendim, anlıyor musun? Anladım yaşadığım her nefes alışta. Seninle geçtim bütün zamanlarda. Seninle var oldum. Eridim seninle bir sonsuz çalkanışta.
Yalan söylüyor abi. Sıkmayayım diye böyle yapıyor. Ben, ben bu kadının önünde defalarca diz çöktüm abi. Özür diledim. Aşık adam özür dediler, diz de çöker. Ama bir kadının bir gün olsun ya yalandan da olsa bir erkeğin önünde diz çöktüğünü görmedim abi.
Beni affet Ayaz. Her şey için beni affet. Ben sensiz nefes alamıyorum.
Abla be, sen gerçekten bu adama aşıksın. Ulan aşıklara kıyılır mı be? Ben bitmişim. Ben kendi kafama sıkarım.
Siz iyi misiniz?
Memur bey, acil çözebilir miyiz şunları? Acil.
Olmaz öyle şey. Bizimle gelip karakolda ifade vereceksiniz. Ne bu kelepçeler?
Ne?
Yok memur bey. Şimdi bizimkinin böyle garip e, ne derler huyları varmış. Gitmiş dükkanın birinden almış bunları peluşlu meluşlu. Sonra peluşunu yolda düşürmüş, anahtarını da kaybetmiş. Aramızda kalsın.
İyi hadi gidin. Gidin gözüm görmesin.
Anahtarları biz yolda bir yerde buluruz ya. Biz aramaya devam edelim.
Bir daha da böyle saçmalıklar yapmayın.
Sağ ol.
Sesa Dinçer'in çalışma kuralları ve disiplini bu şekilde olmayacak değil mi?
Tabii ki hayır.
Yani takdir edersin ki koskoca şirketi her toplantıya geç kalan ve her işinde ufak da olsa bir aksilik çıkartan bir yeni yetmeye emanet edemeyiz.
Çok haklısın Önem. Ancak bazı yetenekler iş disiplinine harcanmamalı, değil mi?
Çok geç kalmadık değil mi? Yani aslında tam zamanında gelecektik. Yani benim gelmem gerekiyordu aslında ama tek gelmem gerekiyordu.
Tamam tamam. Hayata yine geri dönmüşsün. Hiç susmuyorsun belli. Ayazsız yaşayamam derken bu kadar ileri gideceğini düşünmemiştim.
Aa Monika Hanım, siz yanlış anladınız. Gerçekten göründüğü gibi değil. Hiç alakası yok. Efendim Burcu?
Alo Öykü. Ya ben çok kötüyüm. Bana gelsene biraz konuşalım.
Ben şimdi hemen gelemem. Durumlar biraz karışık da. Ama sen bizim eve git, orada görüşelim, tamam mı?
Tamam peki.
Tamam, hadi görüşürüz.
Evet, biz de siz gelmeden Önder Bey'le stadın teknik detaylarını konuşuyorduk.
Teknik detaylar bir tarafa Mete Bey, benim şahsen asıl merak ettiğim projeye adını veren iki kalp fikri. Ee, açıkçası beni ta en başından beri etkileyen bu. Bugün bu toplantıyı da isteme sebebim bu.
Hı. Ee, Önder Bey, projenin yaratıcısı Öykü Hanım zaten aramızda.
Şey...
Ben sadece bir fikir attım ortaya Önder Bey. Hatta bence o fikir de değildi. Bir duyguydu aslında. Ama projeyi alıp geliştiren tabii ki Mete ve Ayaz. Onlar olmasa bu proje olmazdı.
Konsepti anlayabilmek ve hayata geçirebilmek için bu fikrin ya da sizin deyiminizle bu duygunun ruhuna biraz daha hakim olmayı çok isterim.
Önder Bey, o zaman e, bence projeyi en iyi size Ayaz Bey özetler.
Tabii ki, seve seve.
İki kalp fikri nereden çıktı şimdi anlaşıldı.
<clears throat> Önder Bey, ben hayatta uzun uzun anlatmaya hiç inanan biri değilim. O yüzden iki kalp fikrinin ruhunu anlatmanın en iyi yolunun size bizzat göstermek olduğunu düşündüm. E, iki kalp fikrinin özünde yatan işte tam olarak böyle bir şey. Birbirinden kopmayan, daha doğrusu kopamayan iki parça.
Görüşmek üzere Ayaz Bey.
Görüşmek üzere.
Ve Öykü Hanım.
Görüşmek üzere.
Ortak artık çöz şunu, daha fazla dayanamayacağım.
Evet ya bence de çöz. Çok uzadı zaten.
Yok, siz daha akıllanmamışsınız.
Ortak ne yapıyorsun? Ortak.
Dur!
Dur!
Hadi kolay gelsin.
Mete ne yaptın ya? Ya dur çekiştirme.
Ya aynı amaçla buradayız. Bir kez olsun işbirliği yapamaz mıyız?
Tamam be tamam of. Nereye attı bu anahtarı gördün mü? Ya. Aa!
Ulan Mete, ben sana biliyorum ne yapacağımı.
Yalnız bağırırken çağırırken o kolumuzu elimizi çok kullanmazsak memnun olurum.
Bak delikanlı, son defa soruyorum. Bu polis kelepçesi falan olmasın. Başıma fena dert açarsınız ha.
Yok abi ne polisi? Dedim ya arkadaşın eşek şakası.
Evet ya, arkadaşlar şaka yapmış bize. Anahtarı da kaybedince tabii.
Kaç saattir böylesiniz siz?
Ee, üç dört saat.
Haydi bakalım o zaman.
E ustacığım bunları ne yapacağız? Böyle kalacak mı?
Yok yok. Bunu da şimdi keseriz, hallederiz. Olur mu öyle? Sizinkini de çıkartalım, kurtulun.
Ya ben birkaç gün sonra gelsem de o zaman çıkarsak olur mu?
Bana göre hava hoş. Ben bir an evvel kurtulasınız diye söyledim.
Ben aslında kurtulmak istiyor muyum bilemedim şimdi. Yani eğlenceliydi bir taraftan da. Mecburen de olsa özlemişim yan yana vakit geçirmeyi.
Evet. Yani eğlenceliydi.
Biz arkadaş gibi olunca kavga etmeden durabiliyoruz aslında. Yani kavga etmeyince de çok iyi vakit geçiriyoruz.
Bence de.
Sevgili olunca da kavga ediyoruz.
Kesinlikle.
Ayaz, biz arkadaşlığımızı hiç bozmasak mı? Yani hem bozunca üzülüyoruz zaten. Üzülüyoruz değil mi? Yani sen de üzülüyorsun. Bak güldün işte. Ayrı olunca gülmüyoruz ki. Yani ben gülmüyorum. Sen de gülmüyorsun değil mi?
Haklısın.
Çıkarmıyor muyuz yani şimdi kelepçeyi?
Yok, çıkarmıyoruz.
Gidelim o zaman.
Gidelim, zaten niye duruyoruz ki?
Arkadaş falan yalan dolan. Bu kız sana buz gibi aşık biliyorsun değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.